Tek başıma ben hiç kimselere eğilmedim. Hayatıma oldun engel, hiç kimselere güvenmem. Tek başıma ben hiç kimselere eğilmedim. Hani benim dostlarım nerede, nerede? Hani benim sevdiğim nerede? Çok çileler çeksem de hiç kimselere eğilmedim. Hani benim dostlarım nerede, nerede? Hani benim sevdiğim nerede? Çok çileler çeksem de hiç kimselere eğilmedim.